Sizlere PUBG Mobile'de arkadaşlar M762 challenge yapacağız arkadaşlar. Kanala like atmayı unutmayın. Hızlıca söylüyorum. Nereye atlayalım? Nereye atlasak? Arkadaşlar burada yanında kardeşim var. Aleykümselam. Şuraya sulu yere atlayalım.
Şurada.
Sulu yer, sulu yer.
Kaç like?
Ben like istemiyorum arkadaş. Abone de istemiyorum. Yorum da istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum ben. Arkadaşlar ben hiçbir şey istemiyorum bu arada. İstediğiniz kadar like atın.
Güzel bunu eğlenceli.
Arkadaşlar dünkü video attığımız eğlenceliydi. Artık bundan sonra her gün video atacağım. Atmayabilirim de. 2 günde bir video atarım artık.
Meşgul olabiliyoruz bazen.
Evet. Yani bu Eymen'i bulmak için arkadaşlar anam ağlıyor. Zorla ikna ediyoruz arkadaşlar bunu.
Yok ya. Mesela
Bu da Fatih Sheikh Sinan gibi.
ben
Buna yalvara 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 artık.
sana derim gel diye.
Hayır sen.
İkimiz de paraşüttesin. Niye çıkardın lan paraşütü sen ya?
Oha lan bu artık susuz yer olmuş. Ya benim telefonda bug mı var?
Yok git. İnerken sulu gözüküyordu, şimdi susuz.
Aynen. Ah sus.
Kurak kalmış bu.
Yok lan yine su. Lan bu havada kalmış. Mutat.
Oğlum, benim binalar yüklenmedi. O kadar hızlı gidip ki.
Hile hile kesin hile hile.
Bizi banlayalım.
Şunu tamam. Niye gidemiyorum? Ah gittim. Akrep alamam.
Adam mı geldi? Ya da sen.
Ya M760 geldi.
Efe geldi sen de.
Ya bütün çarşılarda biz niye hep silah arıyoruz? Silah niye bize gelmiyor? Hep biz arıyoruz.
Yani oyun bokunu yiyeyim ver.
Oğlum o kadar da değil.
Aha bu. Aa, gel, bende M762 var.
Oha hemen geliyor.
Gel.
Aferin lan.
Ne kadar şanslısın ya.
Lan bu sulu yerden gidene kadar.
Anam ağlar. Aa, adam sıkıyor.
Aynen. Oğlum silahım yok.
M164 de sıkıyor. Scarlet buldum ya. Sıkamıyorum Scarlet'i.
Tamam. Alamıyor.
Yasak değil mi Scarlet?
M762 neredeydi lan?
Attım da sana.
Lan ne hayır.
Lan şu evdeydi lan. O evdeydi. Bir gidemedin sen de.
Ha.
Ama 8x buldum.
M700'e takılmıyorduk.
Gelsin 8x.
Arkadaşlar bari yine tabanca olsun M762. Adamlar yumrukla mı öldürecek arkadaşlar? Bu şeyde miydi? Bu evde miydi?
Evet, evet. Allah'a şükür buldum.
Neresinde?
Odalarındaydı. Ben tam görmedim. Son K buldum.
Ne?
Ben sana söyleyeyim.
Var. Nerede?
Efe görmedi mi? Bir odada var balkonun diğer yanında.
Aa burada evet. 4x de var yanında.
Şükür Allah'a şükür buldum ya. Ben de bulamadım lan. Tabancam var. Tabanca alabilir miyim? Kendimi korumak için.
Al tabanca.
Niye alayım?
Arkadaşlar bu da olsun yani. Bu da olmasın.
Arkadaşlar yani bu olsun.
Aynen bu da olmasın. 762 var mı?
Yok ben emin.
Lan burada 8x var.
Ben attım 8x'i. Bir mümin bulur diye.
DBS var.
Nasıl seviye 3 yelek buldum. Gel burada seviye 2 yelek var.
164 var. Ne atayım? Aynen bana yelek lazım. Çok acil.
Seviye 1 kaskım var, seviye 1 yeleğim var, seviye 3 yeleğim. Tommy gun alabilir miyim kendimi korumak için?
Ha.
Tabancayla kendimi koruyamam. Alabilir miyim?
Ben sıkarım.
Aldım ama yine de sen bayılırım.
Aynen burada ikinci seviye var. Yarım tutamak da var. Uzatılmış şarjör de aldım. Bunlar 4x takmayacağım ya.
Başka ne isteyeyim?
Dürbün hola var mı falan? Hola.
Öyle ben sadece şimdiye kadar dürbün buldum.
8x mi?
8x'e şey buldum. Bir de holo.
Holo. Oğlum holoyu bana versene, sana 4x atarım.
4x Tommy Gun'a takılmıyor kardeşim.
Takılıyor. M700'e takılıyor.
Takılmıyor.
Takılıyor. İnanmıyorsun değil mi?
Tommy Gun'a takılmıyor lan. 4x tablet.
M700'ü bulacaksın sen. Sen bulamayacaksın.
Oğlum. M700 bulana kadar.
Attım.
Bak takılmıyor gel. Bak şimdi videoda gösteriyorum, gösteremiyorum ama. Bak takılmıyor.
Holoya at.
Benim bilgisayara bak.
Holo. Tamam tamam sıkıntı yok hadi. Holoya.
Oraya 4x bir attım.
Lan holoya at dedim sana.
Takılmıyor oğlum, takılmıyor. Ben neyle gezeceğim?
Tamam hadi gel gidelim.
Buralar daha ama ben kendime yaptım.
Gel gidelim sana M700'ü buluruz. Aa, şurada şey var gel.
Sprint gel gazoz satın alalım. Onun yerine
Sprout buraya sponsor olmuştur ha kesin. O 3 seviyelik var la.
bende vardı. Bana gerek.
Ana.
What? Sen yaptık kere
Aga be yine ses var. Bütün maçlarda bir niye ses var ya? Adamlar
Maçta AK kıtlığı çektik.
AK kıtlığı çekiyor şimdi biraz da.
Şimdi M700 aldık.
Sana da hemen ayarlamamız lazım bir tane.
Bizon alıyor muyuz? Ben
Ne?
bizon alamıyorum değil mi?
Ha.
Bak buralar lootlanmış mini. Paketi kadar buralar lootlanmış. Bizi deşerler. Ya pusu bence.
Oğlum benim de bir tabanca olsun ya.
Kendimi nasıl sıkarım? Tabanca 10 mermi almış. Aha bak. Atlamış.
Arkadaşlar bari challenge'ı ben yapayım. Eymen mahvetti.
E ne yapayım, kendimi nasıl koruyacağım?
762.
Ben de.
762 silah alabilirsin mesela.
He.
Aa, buradaki 762 silah.
Tabanca. Bende 97 mermi var. Normal.
Tabanca al hadi. Arkadaşlar o zaman challenge'a ben tek başıma devam ediyorum.
Tabancayla kendimi nasıl koruyayım yani?
Eymen.
Hayır, ben bulursam. Evi ben nasıl kendimi koruyacağım? Ama haksızlık yapma.
Tamam.
Kendisi tabancayla bak. Sen ister. Ben kimseyi kırmam.
Uf, nedir ya? Ya ezan okunuyor ya. Küfür ettiriyorlar bana. Evet.
Çıktı lan, çekin lan. 100 mermi aldım kendimi korumak için böyle.
Oğlum 100 mermiyi ne yapacağım lan?
Ne yapabilirim?
Oğlum haritadaki adam 100 kişi değil lan.
Yok, 263 aldım. Aa da. Gerçek bu arada.
Tamam.
Çatıda.
Geliyorum sana. Oğlum böyle nasıl alırsın? Dur dur geldim geldim geldim.
Ekranımı görseniz kör oldum yapardım size.
Geldim bekle.
Ben bu oyunu daha yeni yüklemiştim.
Aa, AK vardı adamda.
AK evet. Kullanabilir miyim?
Aa, mermi al. Şey yap.
Tabancaya
Mermi atamam mermisi.
Niye? Benim de mermim az.
Oo bunda. O M762 var lan bunda.
At at at.
Attım.
Bir dakika, gidemiyorum.
Attım.
Gidemiyorum, gidemiyorum. Kaç. Tamam, şimdi
AK atacağım da dur.
Uzak şarjörü
Aga bana bir holo at artık ya.
Tamam, 4x at.
Holo 2x falan. Holo var mı? 2x. Bir bak çanta.
2x yok sadece bu. Al. 4x at. 4x. Neyse, ben skopsuz oynuyorum.
Oh be.
Ben skopsuzum. Ne oluyor? M700 ben oynuyorum M700'ü. Oğlum adam mermi var.
Bunlar at, bunlar boş.
Biraz 7.62 atar.
Sende kaç tane var?
Az var benim.
Lan benim çok kadar değil.
Kaç?
Senin 250, benim 112.
Neyse 112 12.
120, 122 hatta.
Bende bomba var.
Lan ne yani, benim patlayacağım.
Yok ya, sen de servissin. Ben kendi patladım. 21 Joker iki kere bayıldı. Niye adama bir şey olmuyor? Okunmuş mu adam?
Aynen. Okunmuş birisi.
Arkadaşlar bu arada bir vurma sesi gelebilir altta.
Lan araba araba.
Evet gördüm.
Verelim mi?
Dur dur dur. Korkma.
Korkutma adamları.
Dur dur dur. Yılanlayarak.
Yılan yapma. Tıs yaparlar seni. Baga girdim, gidemiyorum. Gör.
Lan orada lan.
Vurdum bir tane.
Oo. Aga kilitli bir şey var mı? Gitme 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 gitme.
İki tane de canı yok, canı yok, canı yok.
Şu çalıyı kim koydu buraya? Yılanlıyor mu?
Evet. Tıs bu.
Sen bak.
Gördüm.
Bırakmadınız ya.
Baydın mı?
Aynen. Al beni.
Ya nasıl ölmedi o ya?
Ya bu ne ya? Ya bu ne ya?
Onun canına bir dakika bakacağım, bir dakika. Canını izle, izle sen bir dakika. Cana bak ya. Nasıl bir hilesiniz ya?
Birisi Türk, birisi Arap. Aynen. Birisi Türk, birisi Arap. Neyse arkadaşlar, bugün kanala like atmayı unutmayın. Bay bay.